Merhaba arkadaşlar. DGS matematik konularından sınavda çıkabilecek olan soruları çözüyoruz. Şimdi ise bölme bölünebilme konusundayız arkadaşlar. İlk sorumuzda direkt bölme bölünebilme konumuza başlayalım. Şimdi diyor ki toplamları 621 olan iki pozitif tam sayıdan büyüğü küçüğüne bölündüğünde bölüm 16 kalan 9'dur. Şimdi iki sayının toplamı bize 621'i veriyormuş. Önce bunu yazalım. Sonra diyor ki büyüğü küçüğüne bölündüğünde büyüğe x diyelim, küçüğe y diyelim. Bölüm 16'ymış, kalan ise 9'muş. Biz şunu yazarsak bize neydi? X eşittir 16 çarpı y artı 9 bize x'i verirdi. O zaman yaparsak 16y artı 9, 16y'yi karşıya atarsak x eksi 16y eşittir 9 olurdu. Burada da x artı y'miz var. Bunu gelip buraya yazarsak x eksi 16y eşittir 9 olarak yazarsak, sonra şu 6 eksiyle çarparsak alt tarafı toplarsak buradan x'ler gider. 17y eşittir 612'yi verir. 612'yi de 17'ye bölersek 36 olarak buluruz arkadaşlar. Y'miz 36'ymış. X artı 36 eşittir 621 ise x eşittir 621 eksi 36 olur. Buradan da x'i 585 olarak buluruz. Bize zaten büyük sayıyı soruyor. Biz büyük sayıyı x olarak seçtiğimiz için cevabımızı 585 olarak bulmuş olduk. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Şimdi soru 2'de bize diyor ki bir öğrenci bir A doğal sayısının 25 ile çarpımını 1800 olarak buluyor. A çarpı 25 yapıyormuş ve 1800 olarak buluyormuş. Fakat işlemi kontrol ederken A sayısının onlar basamağındaki 2 olan rakamı 7 olarak okuduğunu fark ediyor. Şimdi biz A'yı bulalım bir. A eşittir 1800 bölü 25'tir. Buradan işlem yaparsak A'yı 72 olarak buluruz. Evet. Ne diyor? A sayısının onlar basamağındaki 2 olan rakamı 7 olarak okuduğunu fark ediyormuş. Yani şu aslında 7 değilmiş, 2'ymiş.
Tamam, yani A eşittir 22'ymiş. Burada sorunun devamı çıkmamış arkadaşlar. Sorunun devamında A'nın 25 ile çarpımını soruyor. Yani gerçek olan A'nın 25 ile çarpımını soruyor. Yani 22 çarpı 25'i soruyor bize burada. 22 çarpı 25 de 550'yi verir arkadaşlar. Yani C şıkkı. Sorunun devamı çıkmadığı için ben kendim okuyarak söylemiş oldum. Şimdi diğer sorumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi soru 3'te diyor ki X, Y, Z pozitif tam sayılardır diyor. X'in 5 ile bölümünden kalan 3 bölüm Y'dir. Şimdi şunu yazalım. X bölü 5'miş, bölüm Y'ymiş, kalan da 3'müş. Bunu yazacak olursak X eşittir 5Y artı 3 olur. Evet, şunu yazalım. Y'nin Z ile bölümünden kalan 5, Y'nin Z ile bölümünden kalan 5'miş. Bölümde 4'müş. Bunu da yazarsak Y eşittir 4Z artı 5 olarak çıkar. Sonra gelip bu Y'yi buraya koyarsak X eşittir 20Z artı işlem yaparsak 28 olarak buluruz. Diyor ki yukarıda verilen bölme işlemlerine göre x'in en küçük değeri kaçtır? Arkadaşlar biz z'ye en küçük kaç verebiliriz? Z bölünen olduğu için 5'ten büyük olmak zorundadır. Bölünen sayı kalandan daha küçük olamaz. O zaman biz z'ye en küçük 6 verebiliriz. Burada 5'ten bir büyük olarak 6 verebiliriz. O zaman x eşittir 120 artı 48'den 120 artı 28'den 148 olur. Kafamda işlem yaptığım için direkt 48 olarak yazdım. Cevabımız E şıkkı olur arkadaşlar direkt. Burada bize verilen yargıları soruya dökerek soruyu hızlı bir şekilde yapmış oluyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi diğer soruya geçelim. Dördüncü soru diyor ki 4 basamaklı 4A 2B doğal sayısı 6 ile tam bölünebilmektedir. Yani 6 ile tam bölünüyorsa bu 2 ve 3 ile tam bölünüyordur. Buna göre A çarpı B çarpımının alabileceği en büyük değer ile en küçük değer arasındaki, şurası yanlış olmuş arkadaşlar, fark kaçtır diyor. Evet. Şimdi bu 4A 2B sayısı 2 ile tam bölünebildiğine göre ve bize en büyük ve en küçük değeri sorduğu için 2 ile tam bölünebilen en küçük değer sonuna 4A2 0 olur. 0 olduğu zaman 2 ile tam bölünüyordur hem de en küçüktür. En büyüğü bulmak için 4A 2 8 olur burada. 8 olduğu için 2'ye tam bölünüyordur ve 8 olduğu için aynı zamanda en büyük değerdir en sonu.
Aynı zamanda bu sayı 3'e de tam bölünüyormuş. 3'e tam bölünebilmesi için neydi? Rakamların toplamının 3'ün katı olması lazım. Çünkü 3'e bölünebilmesi için. Buraya bakarsak 6 olur. 3'e bölünebilmesi için 3 veririz, 9 olur. 6 veririz, bir de 9 veririz. Buraya bakarsak 3'e tam bölünebilmesi için 14 olur. Burada 1 veririz. 15 olur. 4 veririz. Bunlar zaten 3'er 3'er artar arkadaşlar. Bir de 7 veririz. Bize ne soruyordu? A çarpı B çarpımının diyordu. A çarpı B çarpımının alabileceği en büyük değer ile en küçük değeri soruyordu. Burada en büyük değer 7 ile 8 olur. 7 çarpı 8 olur. En küçük değer ise 3 ile 0 olur arkadaşlar. 3 çarpı 0 eşittir. Buradan 56 gelir. Eşittir 0 gelir. Zaten bunun farkını sorduğu için de 56 olarak direkt buluruz arkadaşlar. Şimdi 5. sorumuza geçelim. 8 basamaklı bir sayı vermiş. Bu sayı 55 ile tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Şimdi 55 ile tam bölünebildiğine göre nedir? 5 ile ve 11 ile tam bölünüyordur arkadaşlar. 5 ile tam bölünebiliyorsa iki seçenek vardır. Bir sonu 0 olur, bir de sonu 5 olur. Yazalım. A 465, 5 yazalım. Buraya da 8A 465, buraya da 0 yazalım. İkisi de şu an 5'e tam bölünüyor. 11'e tam bölünebilmek için neydi? Sağdan başlayıp sola doğru artı eksi olarak rakamları çarpıyorduk. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi. Şimdi burada bakarsak artıları toplarsak 12 artı a eksi 15 olur. Eşittir 0 deriz. Çünkü tam bölünüyor 11'e. Buradan arkadaşlar a eksi 3 eşittir 0 olur. A eşittir 3 olur. Tamam. A'nın bir değerini bulmuş olduk. Diğer değerine bakarsak yine artı eksi artı eksi artı eksi artı eksi yaparsak buradan da 12 artı a eksi 20 olur. Eşittir 0 olur. A eksi 8 eşittir 0 ise a eşittir. Buradan da 8 olur. Peki bize ne soruyordu? Alabileceği en büyük değeri soruyordu. Yani 8 olarak cevabımızı bulduk arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Şimdi diğer sorumuza geçelim. 6. soruda bize diyor ki x'in 7 ile bölümünden kalan 2'dir. Yani x bölü 7 kalan 2'ymiş. Diyor ki 3 çarpı x üzeri 3 artı 2 çarpı x üzeri 2 eksi 8'in 7 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi biz buraya 1 verirsek x ne olur? 9 olur.
Kalan da 2 olur. O zaman ben x'e 9 dersem 3 çarpı 9'un küpü artı 2 çarpı 9'un karesi eksi 8. Bu işlemi yaparsak şurası 729 olur. Çarpı 3 dersek burası 2187 olur arkadaşlar. Artı 81 çarpı 2 dersek 162 olur. Eksi 8 dersek de 2341 olur arkadaşlar. Bunu 7 ile bölersek buradan 3 dersek 21 olur. 30, 24 olur. 3 dersek 21 olur. Burada 31 olur. 4 deriz 28 olur. Kalan 3 olur arkadaşlar. Buraya 9 yerine yine sonucu kalanın 2 olacak bir sayı da yazarsanız yine aynı sonucu bulacaksınız arkadaşlar. O yüzden isterseniz bunu da sağlama yapabilirsiniz siz kendiniz. Diğer soruya geçecek olursak. Şimdi 7. soruda bize diyor ki iki basamaklı AB doğal sayısının 5 ile 5'e bölümünden kalan 2, 6'ya bölümünden kalan 4'tür. 5'e bölümünden kalan 2 ise A2 deriz buraya. Bir de A7 deriz. Ama 6'ya bölümünden kalan 4 oluyor. 6'ya bölümünden kalan 4 ise arkadaşlar düşünüyoruz ne olabilir? 48 mesela 52 olabilir. 82 olabilir. Bir de 22 olabilir. Burada bir şey olabilir mi? Düşündüğümüz zaman 6'ya bölümünden kalan 4 olacak bir sayı. 12, 17. 6'ya bölümünden kalan 5 oluyor. Diğerlerini düşünürsek diğerleri de olmuyor. Yani A7 olmuyor. A2 oluyor sadece arkadaşlar. Bize soruyor ki bu koşulu sağlayan AB sayılarının toplamı kaçtır? 52, 82, 22'dir. Bunları da toplarsak 156 olarak sonucumuzu buluruz. Diyor ki 4 basamaklı 8A 5B doğal sayısı 9'a 2 basamaklı 5B doğal sayısı da 4'e tam bölünüyor. Şimdi arkadaşlar 5B doğal sayısı 4'e tam bölünüyorsa nedir? 56 olur ya da 52 olur, öyle değil mi? Çünkü 50'lerde baktığımız zaman 4'e tam bölünebilen bir 52 vardır, bir de 56 vardır. O zaman gelip 52 ile 56'yı bu sayının yanına yazarsak 8A 56 olur ya da 8A 52 olur. Şimdi buradan sonrası önemli. Buradan sonra bu sayılar ikisi de 9'a tam bölünebiliyormuş. 9'a tam bölünebilmenin kuralı neydi? Sayıların toplamı 9'a bölünecekti. Buradan bakarsak 11, 19 yapar. 8 verirsek arkadaşlar 19'a 27 yapar. Bakın burası artık 9'a tam bölünüyor. Buraya bakarsak 7, 15, 3 verirsek 18 yapar. 3'ten başka rakam veremeyiz zaten çünkü 2 rakamlı olur. Burada da aynı zamanda 8'den başka rakam veremeyiz. 9'a tam bölünebileceği için 8 üstüne 9 koyarak ilerlememiz gerekiyor. Burada 3 çıktı. Burada da 8 çıktı arkadaşlar. O zaman en büyük değeri sorduğu için de cevabımız E şıkkı 8'dir. Şimdi diğer sorumuza geçersek. 7 basamaklı bir sayı vermiş. Bu sayı 45 ile tam bölünebildiğine göre AB şeklinde yazılabilecek iki basamaklı sayıların toplamı kaçtır diyor. Şimdi 45 ile bölünebiliyorsa 5'e ve 9'a bölünüyordur. 5'e bölünebildiği zaman yazarsak A, A, 4, 0 olur. Bir de 4, 5 olur. Tam bölünebildiği için böyle olur. Şimdi rakamların toplamına bakarsak buradan 10, 12, 16 olur. O zaman buna 1 verirsek 17, burada 1 olacağı için 18 olur. Biz buna 9 arttırırsak 10 olur. O zaman 9 artıramıyoruz demek. Çünkü 2 rakamlı oluyor. Buna gelirsek burada 12 olur. 9 daha 21 olur. O zaman biz buna 3 verirsek 24 olur. 3 daha verirsek 27 olur. Burası da artık 9'un katı olduğu için bölünebiliyor. 9 eklersek 12 olur. 12 de 2 rakamlı olduğu için olmaz arkadaşlar. Ne soruyor bize? A, B şeklinde yazılabilecek iki basamaklı sayıların toplamı bir 10 olur. Bir de 35 olur. Toplarsak da 45 olur. Şimdi son sorumuza geçelim. Diyor ki bir tüccar tanesi 45 TL'den belirli sayıda gömlek satın alıyor. Kendisine verilen faturada ödenen miktarın ilk ve son rakamı silik çıktığı için bu tutarı yalnızca yıldız 92 yıldız biçiminde 4 basamaklı bir sayı olduğu okunabiliyormuş. Tüccarın tek sayıda gömlek aldığı bilindiğine göre silik çıkan iki rakamın toplamı kaçtır? Arkadaşlar 45 TL'den almış ve ne biliniyormuş? Tek sayıda gömlek aldığı biliniyormuş. 45 olduğu için nedir? 9'a ve 5'e tam bölünür. Tek rakamda olduğu için artık 0 yazamayız. Yani yıldız 9, 2, 5 şeklinde bir sayı olduğu burada biliniyormuş. Hem artık 5'e bölünüyor hem 9'a bölünmesi için de toplamanın 9'un katı olması lazım. Buradan bakarsak 16 olur. O zaman biz 16 2 veririz, 18 olur. Peki 9, 9, 9 ilerleyeceği için 9 daha verirsek 11 olur. O da 2 rakamlı olacağı için olmaz. O zaman sayımız 2925'miş. Bize ne soruyor? Silik çıkan iki rakamın toplamı nedir? 5 artı 2 eşittir 7'dir. Evet arkadaşlar, sınavda çıkabilecek olan konulara devam ediyoruz. Bölme bölünebilme konusunda sonuna geldik. Diğer konularda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. İyi dersler, iyi çalışmalar.